Deprem bölgesindeki insanlarımızın tasarruflarına istinaden ülke gündemi ayağa kalktı. Hani bunu bilmiyor olamazsın. Uzaylı mısın? Bunu biliyorsundur. Kıyamet koptu. Dediler ki ne kadar ayıp bir şey. Bu kadar akıl almaz acı yaşamış insanların oy tasarruflarını sorgulamak ve bunu aşağılamak. Ne ayıp, ne günah, ne akıl almazlık dedik. Nereye gidiyoruz dedik hatta. Hani ilk turda olmadı ya, sonuçlanmadı ya.
Evet.
O zaman çıktı bu ortaya çünkü herkes sabaha kadar seçim sonuçlarına bakıyorken kırk dokuz nokta beşte Sayın Cumhurbaşkanı kazanamadı. Yeni sistem gereği tekrar olacak.
Nedeniyle.
Bütün bölgelere göre oy oranları çıktığında görüldü ki yüzde yetmiş beş oranında deprem bölgesinden Cumhur İttifakı'na oy çıkınca farkına varılarak belli bir zihin yapısı tarafından böyle ahlaksız ve fütursuzca depremzede insanlarımızın tasarruflarına aklı hayale gelmeyecek aşağılamalar ve hakaretler yapıldı. Biz de Türk vatandaşıyız ya, bilinçli sanatçı. Bunu gördük, yaşadık. Şimdi dolayısıyla sen birken bin farkında olman lazım gereken, burada insanlar hayatını kaybetmiş, geleceğini kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, hayatlarının son anına kadar unutamayacakları, yaşamak zorunda oldukları acılar var. Bunun şakası olur mu? Kızım sana neyin şakasını yapıp yapmayacağını mı söyleyeceğiz? Bunlar neyi seçerse, renk olabilir, takım tutabilir, siyasi tasarruflar, o mükemmel. Sen onlar gibi düşünmüyorsan bir kere ne kadar cahil, avam, e, zavallısın. Muhalif e, olabilir. Onda da bir beis yok. Döner dersin işte şöyle oldu, kaybettik, bunu yaptı falan. Onu da anlarım. Depremzedelerin tasarrufuyla oy tasarrufunun şakası olur mu? İstediğini oy at. Tabii ki hepimiz istediğimiz, herkes istediği yere oy atar. Konu o değil ki. Niye çarptırıyorsun? Be, şey, öyle bir yere getiriyor ki anladığı konu. Yani ben herkesin e, siyasi oy tasarrufuna saygı duyarım. Tabii ki isteyen istediğini oy atar, ister terliği atar, ister buna atar. Sanki öyle değil denmiş de onun üzerinde de konu o değil ki. Senin söylediğin ortada, bir de belgeli. Sen deprem bölgesini niye özne yapıyorsun? Böyle bir rezalet, böyle bir ayıp. Oradan gülen de var biliyor musun?
Alkışlandı bu arada.
Evet. O zaten hani şu bokundan beter der ya. Günah, günah. İster C H P'ye atsın, ister İyi Parti'ye atsın, ister AK Parti'ye atsın, ister boş kullansın. O insanlara oy tasarrufundan espri yapılır mı ya?